7. sınıf Sosyal Bilgiler Nüfus ve Yerleşme konusuna hoş geldiniz. Öncelikle Türkiye nüfus yoğunluğu haritasına bir bakalım. Çocuklar, bu arada bir not. Nüfus yoğunluğu kilometre kareye düşen insan sayısıdır. Dönelim haritaya. Çocuklar, haritaları çoğunlukla sağ alt köşesinde gösterilen lejantından okuyabiliriz. Koyu kırmızı ile nüfus yoğunluğu en fazla olan, sarı renk ile en düşük nüfus yoğunluğuna sahip iller gösterilmiştir. O halde bu haritadan yola çıkarak ülkemiz nüfusunun kıyı kesimlerde toplandığını söyleyebiliriz. Peki ama neden bazı iller kalabalıkken bazıları değildir? Bu soruyu anahtar kavramlarla açıklayacağız. İllerin yeryüzü şekilleri ve konumlarıyla. Bu iki kavramdan yola çıkarak o yerin iklim bilgisine ulaşacağız. Yeryüzü şekilleri ve iklim bilgisi ile illerin nüfus yoğunluğu ile ilgili bir kestirimde bulunabileceğiz. Şimdilik yeryüzü şekillerini kabaca dağlık ve düzlük olarak hatırlayalım. İlin konumu ise denize olan uzaklığıyla ilgilidir. Tabii bir de ülkemizin dünyadaki konumu var. Yine hatırlayalım, ülkemiz kuzey yarımkürede yer alır. Çok sıcak olan ekvator dairesine yalnızca 36 paralel uzaklıktadır. Bu durum ekvatora yakın olan Akdeniz, Ege ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinin daha sıcak olmasına sebep olur. Çocuklar, yine önemli bir not. Her ikisi de deniz kenarında olmasına rağmen Akdeniz bölgesi ekvatora daha yakın olduğu için Karadeniz bölgesinden her zaman daha sıcaktır. İklime gelince, deniz kenarları genelde yazları nemli, kışları ılık geçer. Dağlık yani engebeli yerlerin ise havası her zaman kuru, kışları da soğuktur. O halde ülkemizin deniz kenarları ve dağlık alanlarını incelemek için Türkiye fiziki haritasına bir göz atalım. Fiziki haritalarda yeryüzü şekilleri haritanın lejantında renklerle gösterilir. Genellikle kahverengi dağları, sarı yayla yani platoları, yeşil ova ve düzlükleri, mavi ise göl, deniz veya nehirleri gösterir. Buna göre Doğu Anadolu bölgesi ve ülkemizin iç kesimleri dağlarla, İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri platolarla, kıyı kesimler ise ovalarla kaplıdır. Bu bilgiyle birlikte bölgelerimizi hatırlayalım. Akdeniz, Ege, Marmara ve Karadeniz denize kıyısı olan düzlük bölgelerdir. Doğu Anadolu ve iç kesimler ise denize uzak ve dağlık bölgelerdir. Çocuklar, buraya kadar olan kısımda çeşitli anahtar kavramlardan yola çıkarak kestirimlerde bulunmaya çalıştık. Bu anahtar kavramlar yeryüzü şekilleri ve konum idi. Yeryüzü şekillerini hatırladık. Türkiye fiziki haritasında yeryüzü şekillerini okumasını öğrendik. Artık iklim tipleriyle ilgili kestirimlerde bulunabiliriz. Peki bir yerin iklimini bilmek neden önemlidir? Çünkü yeryüzü şekilleri ve konum iklim ile birlikte düşünülürse o yerin nüfus yoğunluğu tahmin edilebilir.
Sonuç olarak Akdeniz'e kıyısı olan bölgeler Akdeniz iklimi, denizden uzak ve dağlık olan bölgeler karasal iklim, Karadeniz'e kıyısı olan bölge ise Karadeniz iklimini görür. Peki iklim tiplerinin özellikleri neydi? Resimde de gördüğünüz gibi karasal iklim yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlı. Akdeniz iklimi yazları sıcak ve nemli, kışları ılık ve yağışlı. Çocuklar yine önemli bir not. Akdeniz bölgesi yazları o kadar sıcak olur ki deniz suyu buharlaşır, geriye tuz kalır. İşte bu yüzden Akdeniz'in suyu Karadeniz'den daha tuzludur. Karadeniz iklimi ise her mevsim yağışlıdır. Bu sayede çok zengin bir ormanlık alana sahiptir. Peki bu iklimlerden hangisi yerleşime uygun? Kışları ılık, yazları ise nemli ve sıcak olduğu için Akdeniz iklimi tabii ki. Demek ki Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde nüfus yoğunluğu fazla olacaktır. İklimi tahmin ettiğimize göre gelelim yeryüzü şekillerine. Hangi tür yeryüzü şekli yerleşime daha uygun? Çocuklar, dağlık arazi ile engebeli olduğu için burada bina, yol yapılamaz. Tarım arazisi az olduğu için tarım gelişmez. Ancak düzlük arazide eğer toprak tarıma elverişli ise tarım yapılır. Bu sayede hem ticaret hem sanayi gelişir. Yol yapılabildiği için ulaşım da gelişir. Ulaşımdan ötürü sağlık ve eğitim hizmetlerinden herkes yararlanır. Burası eğer deniz kenarında ve tarihi eserlere sahipse turizm de gelişir. Sonuç olarak düzlük arazi ve Akdeniz iklimi yerleşime uygundur. Bu illerdeki nüfus yoğunluğu fazladır. O halde tekrar nüfus yoğunluğunu gösteren haritamıza dönelim. Çocuklar hatırlayacaksınız, nüfus yoğunluğu kilometre kareye düşen insan sayısıydı. Bu veriye şu formülle ulaşırız. Nüfus yoğunluğu eşittir nüfus bölü yüz ölçümü. Nüfus fazla, yüz ölçümü az ise Marmara ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri gibi nüfus yoğunluğu fazla olacaktır. Şimdiye kadar öğrendiğimiz bilgilerle artık nüfus yoğunluğunun fazla olduğu illeri saptayabiliriz. Düzlük arazinin geniş yer kapladığı ve deniz ikliminin görüldüğü kıyı kesimlerinde nüfus yoğunluğu fazla, denizden uzak ve dağlık olan Doğu Anadolu, İç Anadolu'nun doğu kısmı, Akdeniz'in ve Karadeniz'in iç kısımlarında ise nüfus yoğunluğu azdır. Haliyle doğudan batıya bir göç hareketi de olacaktır. Bir önceki haritada nüfus yoğunluğunun fazla olduğu tespit ettiğimiz illeri bu sefer bölgeler haritasında işaretleyelim.
Çocuklar, gördüğünüz gibi Marmara bölgesinde İstanbul, Kocaeli, Bursa, Ege bölgesinin kıyı kesiminde İzmir, Aydın, <clears throat> Akdeniz'de yine kıyı kesimlerinde Antalya, Mersin, Adana, Hatay, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır ve Batı Karadeniz bölgesi ile İç Anadolu bölgesindeki illerimizde Ankara, Eskişehir ve Zonguldak'tır. Çocuklar, bu dersimizde çeşitli ipuçlarından yola çıkarak genellemelere ulaştık. Elimizdeki verilerden akıl yürüttüğümüz takdirde ezber yapmadan öğrenebileceğiz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.